Merhaba sevgili takipçilerim, Tutku'nun Pratik Lezzetleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kremasız mantar çorba tarifini hazırladım. Gerçekten tadı, kıvamı çok güzel. Kremasız olmaz demeyin, tereddütte kalmadan muhakkak deneyin. Sizleri çok bekletmeden hızlıca tarifimize geçiyorum. Çorbamızda iki yüz elli gram kültür mantarı kullanıyoruz. Mantarları çok küçük olmayacak şekilde doğrayalım. Doğramadan önce yıkıyoruz. Yıkamayı tercih etmiyorsanız nemli bir bezle silebilirsiniz. Çok küçük doğramıyoruz. Piştiğinde eriyecektir. Dişe gelmesini istediğim için biraz büyük doğruyorum. iki yemek kaşığı tereyağı uygun bir tencereye alıp eritelim. Dilerseniz bir yemek kaşığı tereyağı, iki yemek kaşığı sıvı yağ kullanabilirsiniz. iki yemek kaşığı unu ekleyip unun kokusu çıkana kadar kısık ateşte kavuralım. Mantarları ekleyelim. Mantarlar suyunu salıp çekene kadar orta ateşte kavuralım. Mantarlar suyunu saldığında un tencereye yapışabilir, endişe etmeyin. Su eklediğimizde un tencereyi bırakacaktır. Kavrulan mantarların üzerine üç su bardağı ılık süt ekleyip karıştıralım. Sütü ılık ekliyoruz. Sütün kesilmemesi ve unun toparlanmaması için oda sıcaklığında olmasına dikkat ediyoruz. iki su bardağı su ekleyip kısık ateşte çorbayı pişirmeye bırakalım. Ara ara çorbayı karıştırmayı unutmuyoruz. Çorbanızı hemen servis etmeyecekseniz bekledikçe koyulaşabilir. Bu durumda azar azar sıcak su ekleyip açabilirsiniz.
Çorbayı söndürmeye yakın iki diş sarımsak ekliyoruz. Havanda ezdikten sonra ekleyebilirsiniz. bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber ekliyoruz. İçerisine bir tatlı kaşığı limon suyu ekliyoruz. Çorbamız hazır, ocaktan alıyoruz. Bu aşamada seviyorsanız ince kıyılmış dereotu veya maydanoz ekleyebilirsiniz. Çorbayı kaselere pay ediyoruz. Hem çok pratik, çok da lezzetli bir çorba tarifi. Açıklama kısmına tarifin bütün malzeme listesini ekliyorum. Malzeme listesini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Zamanınızı ayırıp izlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdiden tarifimi deneyecek olanlara afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle.